Şehirden Haberler programımız kaldığı yerden tüm hızıyla devam ederken bizim bugünkü sektörümüz butik sektörü diyoruz ve yanımızda sektörün önde gelen isimlerinden İlker Bey var. Kumaşlarımızı, kalitelerimizi, hangi ürün gruplarına ve hangi hedef kitleye hitap ediyoruz gibi sorularımızla İlker Bey ile programımızı açıyoruz. İlker Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Bize ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız İlker Bey? İlker Bey kimdir?
İlker Yıldız, yirmi beş yıllık beden eğitimi öğretmeniyim. Aynı zamanda böyle bir işletme açmayı uygun gördük. Şu anda da yeni bir yer olmasına rağmen işte burayı işletmeye çalışıyoruz.
Kaç yıldır faaliyet gösteriyoruz? İşletmemiz burada Niğde merkezde kaç yıldır açık?
İşletmemiz daha çok yeni, iki ay.
Öncelikle hayırlı olsun diyelim. Bu güzel butiğin de işletmecisisiniz aynı zamanda. Ee, biz burada tek başımıza çalışıyoruz çünkü kendimize de çok güveniyoruz. Diyoruz ki tek kişilik dev kadro olarak biz hizmet veriyoruz müşterilerimize diyoruz. Şimdi burada birçok kesime hitap edebildiğimizi biz görüyoruz. Birazdan ekran başındaki izleyicilerimiz de görecekler. Ama biz sizden dinleyelim. Kumaşlarımızı, ürünlerimizi, ürün gruplarımızı hangi hedef kitlelere hitap edebiliyoruz?
Öncelikle şöyle söyleyeyim. Erkek, bayan ve çocuk üzerine birçok ürünümüz var. Erkeklerde kışlık malzeme olarak işte sivitlerimiz, kapşonlu montlarımız, onun altına yine eşofmanlarımız, bunun yanı sıra eşofman takımlarımız, bayan erkek, bayan erkek çocuk çoraplarımız ve iç çamaşırlarımız mevcut. Yine bayanlarımız için kapalı kıyafetlerimiz, açık kıyafetlerimiz, tişörtlerimiz, kot pantolonlarımız, bunların hepsi elimizde mevcut. Tabii gelen müşteri kapasitesine göre biz yeni ürünler getirmekteyiz. Tabii ki şu anda zaten kış sezonuna girdiğimizden dolayı biraz eksiklerimiz var. O eksiklerimizi de kışa girmeden tamamlayacağız.
İlker Bey, son olarak buradan izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Yani butiğimiz yeni. E, elimizde gördüğümüz işte müşteri kapasitesine göre yeni ürünler getirmeye çalışıyoruz. İnsanlar buradan bakacaklar, beğenecekler. Eğer e, beğenirlerse ürünlerimizi biz onlara yönelik daha onların isteklerine göre yeni ürünler getirmeye çalışacağız. Teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz Şehirden Haberler ekibi olarak ve diyoruz ki değerli izleyicilerimiz, bugünkü sektörümüz butik sektörüydü. Yanımızda sektörün önde gelen isimlerinden İlker Bey bulunuyordu. Hizmetlerimizi ve faaliyetlerimizi konuştuk. Bir sonraki sektörümüze görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın diyoruz.